Ya şu şarkıyı da Tarkan'a satamadık gitti be. Onun için yaptım ben aslında. Yani onun fiziğine uygun parça. Yani onun sahne performansına. Bak fındık fıstık. <clears throat> Sensin fıstık. Ben bu hareketleri yapınca katil balina karaya vurmuş. Greenpeace tarafından kurtarılmayı bekliyormuş gibi bir şey çıkıyor ortaya. Tarkan'a gidiyor bak işte bu. Seni samanlıklara atıp da. Güzel şarkı ama değil mi? Gel gel acımayacak. Ulan böyle çağırırsan gelir miyim? Manyak mıyım ben? <laughs> Baksana nasıl çağırıyor. Gel gel acımayacak. Yürü Muhittin, kapıyı kilitle, içeride de sürgüsünü. <laughs> Ay be. Öyle bir fiziğimizi alamadı gitti be. Allah. Sevimli de bir adam. Hayvanları da seviyor. Bak belgesel seslendirdi şimdi. Büyük Göçler. Seyrettiniz mi? Güzel seslendirmiş. Duygusal. Masai Mara'da binlerce, yüz binlerce ceylan büyük göçü yılanların içinde unutmamalı. Sevgiyle anmalı. <laughs> Bizde nerede o? Kardeşim de benim gibi biliyor musunuz? Vallahi çok acayip. Kendini yalnız atletik zanneden bir şişman o. Ne zaman arasam bu adventure malzeme satan <laughs> dükkanların içinde. Abi şu an kar batonu alıyorum falan diyor. Ulan hayatımızda daha çıkmadık. Niye kar batonu alıyorsun bilmem de. <laughs> Enteresan. Sürekli arayışları var. Bu arayışları beni çok yaktı. Bir gün Kaş'tayız. Güneşleniyoruz bununla beraber. Bizim güneşlenmemiz nasıl ama Atlantik ayı balığı böyle. Hiç kıpırdamadan duruyoruz. Bir tehlike olursa az öteye gidiyoruz böyle. Oo, falan filan. Oradan kutup ayısı yiyor götümüz, hiç umurumuzda değil. Oo falan. Buna rahat battı. Dedi ki abi dedi, efendim dedim. Burada dedi dalış okulları var dedi. Gel dedi dalalım. Niye? Hani o elbiseleri giymek istiyor siyah siyah biliyorum. Oğlum dedim dal, yani nasıl dalacağız? Kursa yazılalım dalalım falan filan. Gittik şimdi kursa yazıldık. Nazariyattan geçtik iki günde. Üçüncü günü hiç unutmuyorum. Dünyalar güzeli bir koya götürecekler bizi. Tekneye doluştuk. Yedi milletten insan var. Tekne hareket etti falan, biz yine neşe içindeyiz. Efendim koya geldik, herkes çatır çutur giyindi. Bize de bulmuşlar birer çadır, onları giydik. Bir atladık suya, bir sorun var, batmıyoruz. Vallahi batmıyoruz. El ele böyle sahil güvenlik dubası gibi kaldık. Feldkamp'a benzeyen bir hoca vardı başımızda. <laughs> Çıldırdı herif böyle bir haber nicht falan diyor, çekiştiriyor, yok hayır. Millet mavilikte kayboldu böyle, biz yukarıdan bakıyoruz.
Daha ne rezillikler. Fenerbahçe'de oturduğumuz yıllarda doksanlar falan televizyonda telemarket kanalları çok meşhurdu, hatırlarsınız. <laughs> Bunlardan birine denk geldik. Biz şöyle bir cümle geçti. Meşhur Jorge Hari'nin zayıflatan eşofmanı. Bu hemen hatırladı. Abi dedi zayıflatan eşofman varmış falan. Cengo dedim oğlum aptal mısın? Zayıflatan eşofman olursa dünyada şişman kalmaz. Düz mantık. Para tuzağı bunlar. Abi dedi ne olur alalım bunları falan filan. Ne yapacak onun parasından abi denemiş oluruz bilmem ne. İkna edemiyorsun herif. Krizi tuttu yani. Peki dedim, aradım. Firmaya telefonu açtım, adresi verdim. Getiren çocuğa bahşiş veremedim. Firma o kadar inanmamış projeye yani. Tokat yani belli ki. Böyle kurt köpeklerine kemik atar gibi attı çocuk siparişi, kaçtı. Ata Bey, Cenk Bey, buyurun. Tak attı. Odanın ortasına bir şey düştü. Bir açtık, iki tane alüminyum folyo renginde uzay elbisesi çıktı içinde. Bir giydik onları, banvit tavuk. Bir iki kürdanla der, ver fırına. Patatesleri de koy böyle yanına. Güzel yapışmadan güzel çıtır çıtır olsun sana. Şişman uzaylılar gibi geziyoruz böyle odanın içinde. Bir anda yüz dereceye çıktı vücut. Tabii zayıflarsın. Suyu emiyor vücuttaki. Naylon lan. Baktım bu kapıyı açtı gidiyor. Yürü abi dedi, dışarıda yürüyorum. Oğlum dedim manyak mısın, gündüz feneri gibi parıl parıl böyle çıkılır mı falan. Demek kalmadı attı kendini. Takıldım arkasına, gidiyoruz. Hiç unutmuyorum, bir cuma gününe denk geliyordu. Fenerbahçe Camisi'nde cemaat dışarı doğru taşmış. Hepsinin günahı bizim boynumuza. O adamlarda konsantrasyon diye bir şey kalmadı. İki tane parlayan bir şey geliyor ileride. Allah kabul etsin abi, çıldır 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 çıldır. Rezillikler. Daha ne rezillikler. Kardeşim olaydır benim olay.